Hoca Nasreddin komşusundan bir gün kazan ödünç ister. İade ederken de hem teşekkür eder hem de içine küçük bir kazan koyar. Komşusu merakla bu küçük kazanı sorunca da "Komşu, kazan bizdeyken kazanın doğurdu" der. Komşusu bu işe pek sevinir. Aradan epey zaman geçer. Hoca yine komşusundan kazanı ödünç ister. Komşusu da sevinerek verir. Ama bu kez aradan günler, haftalar geçer. Hocadan ses çıkmaz. Nihayet bir gün komşusu konuyu açmaya karar verir. "Hoca, bizim kazan ne oldu?" diye sorar. Hoca da üzgün bir ifadeyle "Komşu, çok zaman geçti. Aradan senin kazan öldü. Sana nasıl söyleyeceğimi düşünüp duruyordum" der. Sinirlenen komşusu, "Hocam, ne diyorsunuz? Hiç kazan ölür mü? Kazan canlı mı ki ölsün?" Hoca da şöyle cevap verir. "Doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun?" der.